Eyüp Sultan'dan mutlu günler, hayırlı Ramazanlar efendim. Bugün yanımda değerli konuğum Zeynep Akkaya hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Bugün izleyicilerimiz için kiş tarifi vereceğiz.
Evet.
Ispanaklı ve mantarlı olacak kişimiz.
Evet.
E, dilerseniz yapım aşamalarına geçmeden önce malzeme listemizi söyleyelim. Daha sonra birlikte sohbet edeceğiz. Kişimizi yapacağız.
Ee, kiş için yüz altmış gram soğuk küp şeklinde doğranmış tereyağımız, üç yüz altmış gram un, bir yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı soğuk suyumuz var.
Hı hı.
İç malzeme için beşamel sos yapacağız. Bir de ıspanaklı bir sos yapacağız.
Hı hı.
Ee, ıspanaklı mantarlı, özür dilerim.
Hı hı.
Ee, bunun için iç malzeme için ıspanak, mantar, iki yüz milim krema kullanacağız. Beşamel sos için de bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı un, bir bardak süt.
E, nohutlarımız var burada.
Nohutlarımız, e, pişirirken üzerine, e, kabarmaması için, şişmemesi için kullanacağız.
Hı, şişme kabarmasın diye.
Evet.
E, peki o zaman e, yapım aşamalarına başlayalım. O sırada sizi de tanımak istiyorum. Önce tereyağımızla başlıyoruz.
Tamam.
yüz altmış gram tereyağımız vardı.
Evet. Evet.
Tereyağının neden soğuk olması önemli kiş yaparken?
Çünkü yoğurmadan kullanacağız.
Hmm.
E, kiş hamurunun özelliği elle yoğrulmadan, dediğim gibi kıyılarak yapılması.
Hı hı. Tereyağımızı ve unumuzu.
Tereyağı ve unumuzu koyuyoruz.
Hı hı.
Tuz ve şekeri de koyuyoruz.
Hı hı. Tuzlu bir hamur oluyor değil mi?
Aslında ne tatlı ne tuzlu oluyor. Tuz ve şeker ikisi birbirini dengeliyor.
Hı hı.
Ee, şu şekilde böyle tereyağını una yedirerek, evet.
Ovalıyoruz. Bu kiş yapmanın bir püf noktası aslında, öyle değil mi?
Evet. Ee, normalde mutfak robotunda veya stand şefinde orada da yapılabilir ama ben şimdi herkesin yoktur diye bu şekilde göstermek istedim.
Peki margarin kullanılabiliyor mu?
Ee, yani kiş hamuru özellikle tereyağlı bir lezzet.
Tereyağı. Yani özelliği tereyağı olması.
Evet.
O kıyır kıyırlığının olma sebebi aslında tereyağı değil mi? Soğuk tereyağı kullanmamız hamurumuzda.
Evet, evet, evet.
Peki, sizi tanıyabilir miyim Zeynep Hanım?
Ee, Esmek'te pastacılık eğitmenliği yapıyorum.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda gastronomi ve mutfak sanatları alanında da yüksek lisans yapıyorum şu anda.
Hı hı, ne güzel.
Ee, evet, ikisini bir arada <laughs> yürütebiliyorum.
Hı hı. Ee, çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Esmek mutfaklarında eğitimler veriyorsunuz.
Evet.
Hanımlardan da çok büyük bir ilgi var.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Ee, belediyemizin böyle bir imkan tanıması açıkçası çok güzel.
Hı hı.
Ücretsiz olması büyük bir avantaj. Çünkü inanın bu eğitimler gerçekten yüksek maliyetli, <laughs> yüksek ücrete verilen eğitimler.
Maliyetli eğitimler, evet.
Ee, o açıdan gelenler çok şanslılar.
E, peki buradan hanımlar merak ediyordur. Şimdi pastacılık eğitimi diyoruz, hani yemek eğitimleri diyoruz. Siz burada hangi aşamaların eğitimlerini veriyorsunuz?
Şimdi pastacılık derken sadece pasta yapmıyoruz. Ee, günlük olarak mesela menü oluşturuyoruz.
Hı hı.
Ee, tatlısı, tuzlusu, e, işte salatası, e, o şekilde bir menü oluşturuyoruz. Yani sadece pasta değil, çeşitli tatlılar, e, hamur teknikleri görüyoruz.
Hı hı.
Dediğim gibi yoğrularak olabilir, çırpılarak olabilir, kremalar, tatlılar, pastalar.
Hı hı. Evet, sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Birçok eğitim veriyoruz.
Şimdi hamurumuz hangi aşamada?
Şu anda olmadı. Böyle bir rendelenmiş kaşar peyniri görüntüsü olması lazım. Şu inceler gibi.
Hı hı.
Yediriyoruz.
Daha sonra yumurtamızı ilave edeceğiz.
Yumurta ve suyu koyacağız, evet.
Suyu koyacağız. Hamurumuz bittikten sonra ocağa geçeceğiz ve iç malzememizi hazırlayacağız ve sohbetimize kaldığımız yerden ocak tarafında devam edeceğiz. Şimdi biz ocağa geçtik. Artık sebzelerimizi kavuracağız.
Evet.
Ne kadar ıspanağımız vardı hemen belirteyim.
Ee, iç harcı için bir yemek kaşığı tereyağını ısıttık.
Hı hı.
Mantarlarımı koyuyorum.
Evet.
yüz yüz elli gram kadar mantar.
Man- Önce mantarları kavuruyoruz.
İsterseniz koymayabilirsiniz. Evet.
İç harcı için gerekli olan malzemeleri ben tekrar sayayım. iki yüz elli gram mantar, beş yüz gram ıspanak, iki yüz elli gram tek, e, krema, tuz ve karabiber ilave edeceğiz damak zevkine göre.
Evet. Evet, biraz mantarlar öldükten sonra ıspanağı ekleyeceğim.
Hı hı.
Ispanakla da kavurduktan sonra iki yüz milim kremayı koyacağız.
Hı hı.
Hafif çektireceğiz.
Kre, e, kremalı bir iç harcı olacak.
Evet.
Üz-, üzerine zannederim beşamel sos yapacağız.
Ee, beşamel sosu yaptıktan sonra bu karışımın içine karıştırıp beraber dökeceğiz.
He. Anladım. Bayağı aslında aşamalı, değil mi?
Ee, aslında çok değil ama yani ya da şöyle beşamel yapmaya da bilirsiniz.
Hı hı.
Ben lezzet vermesi adına kullanıyorum. Yoksa normalde beşamelsiz de yapılabilir.
Sadece kremalı da olabilir.
Evet, evet.
Ispanaklarımızı da ilave ediyoruz. beş yüz gram ıspanağımız vardı. Ama çok lezzetli oluyor, değil mi?
Evet, su koymayacağım. Kendi suyunda pişecek.
Kıyır kıyır.
Pardon. Tuz ve karabiberimi de ekliyorum.
Kısık ateşte kendi suyunda pişecek.
Sonra kremamızı ilave edeceğiz.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, şimdi biz ıspanaklarımızı kavuruyoruz. Ardından tekrar e, tart hamurumuzu açmak için tezgahımıza geçeceğiz. Zaten tüm aşamaları detaylı bir şekilde çekimlerini yapacağız. Sizlere göstermiş olacağız. Kiş hamurumuz dinlendi. Dolaba kaldırmıştık dinlenmesi için. Dolaptan çıkardık. Yağlı kağıdımızın üzerine koyduk. Şimdi ne yapıyoruz?
İki yağlı kağıt arasına koyacağız yapışmaması için.
Hı hı.
Bu şekilde merdane ile eşit bir oranda açacağız.
Kalıp büyüklüğüne getireceğiz.
İlk çıktığında biraz sert oluyor tabii buzdolabından.
Hı hı. Buzdolabına koyup dinlendirmek önemli hamurumuzu.
Evet.
Evet, siz hamurumuzu açarken ben malzeme listemizi bir kez daha sayayım. Hamuru için, ıspanaklı ve mantarlı kişimiz için, hamuru için gerekli olan malzemeler yüz altmış gram tereyağı, üç yüz altmış gram un, bir yumurta, bir çay kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, iki yemek kaşığı soğuk su kullandık.
Çok kalın olmamasını istiyorum.
Makbulü bunun ince mi olması?
Evet, biraz ince olacak, kıyır kıyır olacak. Malzemesi yoğun olacak.
Hı hı. Şimdi
Evet, iyi görünüyor.
izleyenlerimize
Yağlanmış kalıbımıza alacağım.
hı hı, yerleştirmeyi de gösterelim.
Evet, böyle tutarak daha rahat oluyor. Bu şekilde.
Tersten yerleştiriyoruz kalıbımıza.
Evet. Kenarlarını oturtacağım.
Hı hı. Siz nerelisiniz Zeynep Hanım?
Ben doğma büyüme İstanbul ama asıl kökenimiz Erzincan.
Hı hı. Erzincan.
Evet.
Erzincan yöresine ait yemekler yapıyor musunuz?
Evet, keşkeğimiz biraz meşhur bizim.
Hı hı.
Yeşil mercimekli kesme makarnalı çorbamız var.
Hı hı.
Tabii yöresel oluyor ama onlar da yine bölge bölge ayrılabiliyor.
Tabii kesinlikle.
Soğuk ayranlı çorbamız meşhur.
Evet.
Onlardan severek yapıyoruz. Fazla kısımları merdane ile atacağım.
Evet. Hamurumuz artık pişmek için hazır.
Evet, böyle pratik oluyor.
Fırınımızı daha önceden yüz seksen dereceye ayarlamıştık, ısıttık.
Yüz, evet.
Az sonra Tartımız ön pişmeye,
Bir on on beş dakika ön pişirme yapacağız. Ondan sonra iç harcımızı koyacağız.
ön pişirmeye hazır. Kiş hamurumuzu ön pişirmeden çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz Zeynep Hanım?
Üzerindeki malzemeleri alacağız.
Nohut koymuştuk kabarmaması için.
Nohut, kuru fasulye hiç fark etmez. Bakliyat.
Hı hı.
Kabarmasını engellemek için.
Ön pişirme önemli mi?
Evet. Yani şöyle, bu pişmiş olduğu için o yüzden hamuru da biraz pişiriyoruz.
Hmm.
Çok birbirine tam da böyle karışmasın diye.
Güzel piş.
Aynen öyle.
Ve
Beşamel kattığımız, evet.
beşamel soslu, ıspanaklı, mantarlı karışımımız kiş hamurumuzla buluşuyor. Ardından tekrar pişmek üzere fırına atacağız.
Tekrar fırına vereceğiz.
Ne kadar pişireceğiz?
Bir on beş dakika daha piştikten sonra en son çıkartmadan önce kaşarını koyacağız.
Hı hı. Hı hı.
Sıcak servis edeceğiz.
Evet, biz şimdi iç harcımızı kişimizle buluşturduk. yüz seksen derecelik fırında bir on beş dakika kadar pişireceğiz. Pişmeye yakın kaşar peynirimizi de ilave edeceğiz. Sunum için tekrar kişimizle karşınızda olacağız. Evet sevgili izleyenler, ıspanak ve mantarlı kişimiz fırından çıktı. Ellerinize sağlık Zeynep Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Mutfağıma renk kattınız.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum meslek hayatınızda.
Çok teşekkürler.
Size hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Size de hayırlı Ramazanlar.
E, programımızı kapatmadan önce bir kez daha malzeme listemize aktarayım. Ispanaklı ve mantarlı kişimiz için gerekli olan malzemeler: hamuru için yüz altmış gram tereyağı, üç yüz altmış gram un, bir yumurta, bir çay kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, iki yemek kaşığı soğuk su. İç harcımız için iki yüz elli gram mantar, beş yüz gram ıspanak, iki yüz gram krema, dilediğiniz kadar tuz ve karabiber. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı süt ve üzerine en son fırından çıkartırken rendelenmiş kaşar peyniri.
Evet, çok güzel duruyor.
Akıyordu.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Sevgili izleyenler, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar karşınızda oluncaya dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul etsin. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar.